Transfer konuşacağız. Ekstra bir isim var. O ismi açıklayacağız. Ayrıca Icardi, Rashica ve Sacha Boey gelişmeleri var. Bunları konuşacağız. Vedat'ın mesajını da okuyalım. Ankaragücü maçında Fener'in Ferdi cezalı, Ankaragücü formda, bu maçtan en kötü bir beraberlik bekliyorum demiş. Bana Fenerbahçe kazanır gibi geliyor kendi evinde ama inşallah sen haklı çıkarsın sevgili Vedat. Evet, transfere geçtik arkadaşlar. Icardi, Rashica tamam gibi. Burada çok ciddi bir çalışma yürütüyor Galatasaray. Guendouzi Musa biliyorsun Marsilya formasıyla bize karşı da oynamıştı. Ve Sacha Boey. Galatasaray'ın istediği rakam Sacha Boey'da belli oldu. Transfere geçtik. Zaten biliyorduk Musa. Sezon sonuna ertelenmişti. Galatasaray'da 3 futbolcuya çok ciddi bir ilgi var Avrupalı kulüplerden. Nelson, Torreira ve Boey. Teklif var mı diye sorulmuş. Tabii ki teklifler var. Takımımız iyi bir sezon geçiriyor. İyi performans gösteren oyuncularımız birçok yerden teklif alıyor. İlgilenenler kapımızı çalıyor ama bakacağız. Bu çok güzel bir tavır. Neden güzel bir tavır biliyor musun Musa? Yani 3'e 5'e bakmadan satacağız değil. Biz hakkıyla satacağız tavrı. Geldik buraya. Milot Rashica.
Ali peşin satan tok esnaf mevzusu var ya. Veresiye satanla peşin satan Erden Timur peşin satan gibi oturuyor orada.
Evet, Musa, Galatasaray Milot Rashica'yı son anda kiraladı. Transferin sonlarına doğru kiraladı. İyi ki de kiraladı. Galatasaray'da da çok iyi istatistikler yapıyor. Şimdi Norwich aslında Milot Rashica'yı kullanmak istiyor gelecek sezon. Fakat Milot Rashica burada çok mutlu. Ve net bir şekilde ben Galatasaray'da kalmak istiyorum. Hani marka nasıl ben Sevilla'ya gitmek istiyorum. Kolaylık çıkartın, ben oynamak istemiyorum dedi. Milot Rashica da bunu Norwich'e yapıyor. Diyor ki ben Galatasaray'da kalmak istiyorum. Lütfen anlaşın. Galatasaray'a kolaylık yapın. Ben burada mutluyum diyor. Burada demiş ki ancak anlaşma kiralık mı yoksa bonservisle mi olacak? Bir gelişme yok, belirsiz demiş. O gelişmeyi ben anlatayım arkadaşlar. Galatasaray 7 milyona kadar bir bonservis bedelini Milot Rashica'da gözden çıkartmış durumda. Oyuncuyla zaten anlaşmış durumda. Galatasaray bir 7 milyon euro civarı bir para verip Musa Milot Rashica transferini bitirebilir bonservisiyle beraber.
Ya çok büyük rakamlar abi ya.
Ya bu tarzda oyuncuları almaya kalktığında bu rakamları senin veriyor olmaman lazım yani. Bu oyuncu tamam bu parayı transfer yapabilir. Ama bu adam yaptığı ülke İngiltere olmalı, İspanya olmalı, Fransa olmalı. Sen bu rakamları verdiğin oyuncu 21 yaşında olmalı, 23 yaşında olmalı maksimum. Rashica'nın yaşı tam olarak kaçtı onu hatırlamıyorum bu arada. Onu da arkadaşlar yazarlarsa.
26 olması lazım. 26 olması lazım. Rashica gelirse çok iyi olur. Anlık Zaniolo'dan daha iyi gözüküyor. Katılıyorum sana. Elazığ Karakoçan ne yani bütün futbolcuları satalım da Trabzon gibi mi olalım? Hayır. Galatasaray futbolcu satışı yaparken bir yandan da belki de daha kalitelilerini getirecek çalışmayı yapıyor. Ajax Trabzon gibi mi oluyor Musa? Ajax biliyorsun bir dünya futbolcu transfer ediyor, bir dünya futbolcu satıyor. Sürekli örnek veriyorum. Aradaki karı anlamanız için 5'e futbolcu alıp 10'a futbolcu satıyor sürekli. Galatasaray'ın modeli en azından borçlarını sıfırlayana kadar bu olmak zorunda.
Evet.
Norwich 1. Lig'de oynamıyor, ne yapacak Rashica'yı demiş. Zaten Rashica da gitmek istemiyor arkadaşlar. Alper de demiş abi önümüzde Şampiyonlar Ligi gerçeği var. Kadroyu büyük ölçüde korumak gerekmez mi? Çünkü birbirine alışmış bir takım var ortada. Birkaç parça satmak zorundayız.
Şimdi bir de yani bu da
Sen Musa hiç kimseyi satmadın. Lukaku'yu istiyorsun. Atıyorum Di Maria'yı istiyorsun. Firmino'yu istiyorsun.
yapamazsın abi.
Değil mi? Kimi istiyorsun? Sol tarafa Omar Campos'u istiyorsun. Alexandro'yu istiyorsun atıyorum. Nasıl alacaksın?
Abi yapamazsın. Geçen seneki kadro Marcao'nun eseri. Marcao'yu satmadan bu adamları alamazdık. Yapamazsın. Bu sene de yapacağın hamle bu tarz iki tane oyuncu tamam eyvallah büyük kayıp olacak ama geçen seneden Okan Buruk'un işi daha kolay olacak. Geçen sene 7 tane 8 tane oyuncuyu adapte etmeye çalışan bir Okan Buruk vardı. Bu sefer atıyorum 2 tane 3 tane oyuncuyu sattı. 3 tane oyuncunun yerine adam adapte etmekle uğraşacak. Yani yapamazsın. Yoksa çıkamazsın işin içinden ya. Bu işin fıtratında da var. Düşünsene şampiyon olmuşsun. 80 milyona da 3 tane oyuncu satışı gerçekleştirmişsin. Böyle böyle borçtan kurtarırsın. Arkadaşlar bizi başkalarıyla kıyaslamayın. Biz Galatasaray'ız ya. Bizim her konuda, proje konusunda, altyapı konusunda, işte futbol, sportif anlamda her konuda başarılı olmamız gerekiyor.
Ulubatlı Sunus Eyüp Bey gelecek sezon bizi doğrarlar mı? Onu gelecek sezon <laughs> düşünelim kardeşim.
Life Reaction bence gelecek sene sezon ilk 11'den en fazla 2 oyuncu satılmalı demiş. Bakacağız. Yani zaten 2 oyuncu, yani iki tanesini 20'den okutsan 40 milyon euro yapar, seni kurtarır.
Burada da şey oldu.
Galatasaray
Eyüp Yıldız da diyor ya bakacağız deyince sanki satıştan sorumlu yönetici gibi konuştu. Bakacağız arkadaşlar. 2 mi olur, 3 mü olur, 4 mü olur? <laughs> Evet, devam edelim.
neyse ben Icardi sayesinde senin bugünkü yövmeyen çıktı ya, ona mutluyum yani. Yoksa cebimden ödeyecektim. Galatasaray yıldız oyuncu kadrosunda tutmak için kesenin ağzını açmak zorunda. Icardi'nin faturası 20 milyon euro. Sarı Kırmızılar Icardi için teklif hazırladı. Arkadaşlar benim bildiğim maksimum Icardi'ye ayrılmış bütçe 15 milyon euro. Benden söylemesi. 8 artı 7, o da ilk yıl için. 15 milyon euro. Ben size söyleyeyim.
Ben onu da vermezdim. Söyleyince olay uzuyor abi.
Yani dün anlattın.
Ben onu da vermem.
Biz de seni kınadık. Yazıklar olsun falan dedik sana yani. Juan Mata Valencia yolcusu.
Sorayım.
Hiç zaten Juan Mata
Bu da büyük ihtimalle yalan haber. Abi Valencia ne yapsın Mata'yı ya?
ya gelecek sezon Galatasaray'da yok. Bir yıllık anlaştı zaten.
Tamam.
Galatasaray'da bir faydası olmadı. Ve şu habere geçelim. Galatasaray Sacha Boey'u isteyen takımlardan minimum 15 milyon euro talep ediyor. Şimdi Musa, neden 15 milyon euro biliyor musun?
Bir sonrası
Burada birazcık böyle belki Sacha Boey'a kızacağız ama bunun zamanı daha var. Sacha Boey da birazcık marka tavrı içerisinde. Sözleşme yenilemedi bu çocuk. Sözleşme yenilese ve önce kulübümle anlaşın dese Galatasaray 20 ister. Ama sözleşme yenilemedi ve gelecek sezon dün sen de söylemiştin, ucuza gitme ihtimali var. O yüzden açıkçası 15'e 15 civarı bir paraya gidecekmiş gibi gözüküyor.
ya orada kar zarar dengesini nasıl sağlamak lazım biliyor musun? Galatasaray taraftarları da bardağın dolu tarafı boş tarafını anlatalım. Bu senenin başında Sacha Boey'u da futbolcu mu tukaka yapanlar 1 milyona 500 bin euroya gönder gitsin diyenler 15 milyon euroyu alınca 14 milyon 500 bin lira için biraz mutlu olmaları lazım yani. Yoksa bu senenin başında olsaydık Sacha Boey'u 1 milyona gönderiyordunuz. Bir de olaya öyle bakın yani.
Evet Musa, geldik şuraya.
Guendouzi, Matteo Guendouzi. Doğru okuyorumdur inşallah. Şimdi Torreira da gitmek istiyor Musa. Torreira gelecek sezon İtalya'da benim duyduğuma göre Milan'la anlaşmış diye haberler var. Büyük ihtimal Torreira gelecek sezon İtalya Ligi'nde bir takımda olacak. Ve Galatasaray'a da çok güzel bir para kazandıracak. İnşallah bizi şampiyon da yapacaklar. Torreira, Sacha Boey, Victor Nelsson. Sonra büyük paralara satacağız. Guendouzi de biliyoruz Musa çok yırtıcı bir oyuncu, sert bir oyuncu. Hatta yani ben Felipe Melo'ya benzetmiştim. Bazen dozajını kaçırıyor ama çok sert, çok agresif bir futbolcu. Galatasaray'ın o da orta sahadaki transfer listesinde 6 numaralarda Guendouzi.
Arkadaşlar Eyüp Fransızca hitap şeklini söyledi. Fransızca Guendouzi yaparak.
Fransızlar olarak söyledik. Guendouzi arkadaşlar Galatasaray'ın transfer gündeminde olan fakat piyasası çok yüksek bir futbolcu. Bir yıl daha kontratı var. Burada Guendouzi'yi nasıl ikna eder Galatasaray bilemiyorum. 23 yaşında. 6, 8 ve 10 numara oynuyor. Esas pozisyonu 8 olarak gözüküyor ama bu sene ofansif anlamda iyi işler de yapmış. Arsenal kariyerinde Arsenal'i görüyor arkadaşlar. Hertha Berlin, Arsenal, Lorient, Fransa'da birçok kulüpte oynamış. Ve bu sezon 38 maç, 5 gol, 4 asist. Fena bir istatistik değil Musa. Fransa Lig 1 için. Ahmet Samancı her maç bir kırmızı kart görür demiş. Olabilir. O sertlik dozajını zaman zaman gerçekten ayarlayamıyor. Ama size şu bilgiyi vereyim. Hedef oyunculardan biri Guendouzi. Musa ister miydin?
Evet. Bizim maçta da çok güzel oynamıştı. İsteriz tabii ki. İstemek ama arkadaşlarım dediği gibi böyle sert mizaçlı oyuncular bizde ki hakemler de bir dahaki sene işte daha demin bir arkadaşımız yazmıştı ya Galatasaray seneye gene hakem hataları Ulubatlı Sunus yazmıştı. Şimdi hatırladım. Guendouzi gibi adamları getirirsen ilk harcayacakları takım Galatasaray olacak ki daha rahat harcarlar yani.
Özkan İlhan abi doğru okudun, Guendouzi doğru demiş. İsmail Bektaş, Guendouzi abi herkesle tartışıyor demiş. Musa gibi kavgacı biri demiş yani. Icardi, Guendouzi bizi iyi hatırlar. Çünkü çok güzel ıslıklamıştık diye bir mesaj göndermiş. Fatih Dinç, Toni Kroos, Mont isteyen gitsin, İlkay Gündoğan bize gelsin demiş. Peki. İlkay'ı çok seviyor Fatih. Ali Çakmak, Melo gibi yırtıcı bir orta saha oyuncusu demiş. Melo'yu Biz erken gönderdik ya. Melo'yu keşke kamuoyu baskısına boyun eğmeseydik de Galatasaray'da futbolu bıraksaydı. Çünkü Musa Melo yaparmış yani. Galatasaray'da oynarmış daha yani.
Yani bu kadar gene yüksek seviyede oynamazdı ama bir iki sene daha oynardı. 3 sene daha oynardı. Şöyle, çünkü Brezilya Ligi biraz daha böyle sertlik anlamında Türkiye'ye göre mücadele, fizik gücü.
Yok, sertlik. Brezilya Ligi sertlik Musa. Ben sana söyleyeyim.
Ya bence biraz daha fizik gücü yüksek lig bizim ligi olduğunu düşünüyorum. Ben bilmiyorum.
Peki.
Orada
Teşekkür ediyorum Musa. Ağzına sağlık. Destek olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Saat 4'te Kubilay Han Kavrazlı ve Uğran Türker'in yayını var. 6.30'da Musa Yıldız'ın yayını var. 11'de bu akşam ben 9 veya 10'da yayın yapabilirim. Günay'ın 9'da yayını var, pardon. Ama 11'de belki Musa'nın yayınına ortak olurum. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Desteğiniz için teşekkürlerimizi iletiyoruz. Hoşça kalın. Musa, senin bir mesajın var mı?
yok, bizi izlemeye devam etsinler. İyi ki varlar. Sağ olsunlar. Günün bu vaktinde bizi bu kadar kişi teveccüh göstermiş, izlemiş. Ne mutlu bize. Teşekkürler. İyi akşam, iyi günler.